Yeni patch'te gelen Death Valley haritası vaat edildiği gibi mi? Bu bölümde bunu inceliyoruz. Evet dostlar, yeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Death Valley haritasının yeni imajından bahsedeceğiz. Bu video yine bir önceki video gibi analiz videosu olacak ve sizlerle negatif, pozitif yönlerini tartışacağız. Bir önceki videoda çok çok güzel beğeni, çok çok güzel yorum geldi. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Konuşamadım heyecandan. Bu bölümde de yine yönetime duyurmamız açısından bazı şeyleri ticketlarla değil de bu tarz görsellerle, delillerle sunarak daha iyi olacağını düşünüyorum ve sizlerin yine beğenilerine ve yorumlarına ihtiyacım var. Bir önceki videoda olduğu gibi yorumlarınızı esirgemezseniz, ki bu konu sizin çok çok yakından ilgilendiğiniz bir konu. Hepinizin şikayet ettiği yerler var, hepinizin memnun olduğu yerler de var tabii ki de yer yer. Bunları yorum kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. O halde videoya geçelim o zaman. Evet kıymetli dostlar, şimdi video ile alakalı 13 madde ele aldım ve bu 13 maddenin içerisinde sizin çok çok yakından ilgilendiğiniz, bazılarında da ya kardeşim bize ne diyeceğiniz maddeler tabii ki de olacaktır. Ama emin olun totale vurduğunuzda haritayla alakalı bütün genel geçer sorunları hep beraber incelemiş olacağız. Ve eski haritanın yeni haritanın birbiriyle kıyaslanmasında pozitif negatif yönlerini de ele almış olacağız. Bu esnada tabii ki de siz yine alt tab'da dinleyebilirsiniz. Ben arka plana yine bir PvE veya PvP oyun deneyimini sunduğumuz Death Valley ile alakalı bir içerik koyabilirim. FPS hatalarından başlayacağım ilk olarak ki en önemlisi buydu benim gözümde. Çünkü ben bu haritanın videosunu çekmiştim, hatırlarsınız belki bundan birkaç video önce bir 5K AP'lik Priest videosu çekmiştik. Onun içerisinde bu haritada mevcuttu. Oradaki FPS değerlerine baktığımda şu ankiye kıyasla çok çok aşağı seviyede bir FPS deneyimi var ki video çekerken 140 FPS'in altına inmediğim bir evrende şu an tekrar teyit etmek için bir bakayım. Yani video açık ve bomboş bir yerde 120 FPS'i bir kere gördüm, sonra 90'lara geri düştü ki onda da CPU boşa düştüğü için alt taba aldığımda. Yani bu FPS değerleri kurtarır mı? Bence kurtarmaz çünkü artık biz benim sistemimde en azından ortalama bir sistemin üzerinde bir sistem olarak söyleyeyim. 4070 Ti'nin olduğu, Ryzen 7 5800X'in işte her şeyiyle oyuna uygun bir sistemin olduğu bilgisayarda bile FPS deneyimimiz zaman zaman 30'un altına düşüyorsa, 40'ın altına düşüyorsa burada bir soru işareti geliyor aklımıza. Acaba eski haritadaki ne eksikti de yeni haritada gelip yine aynı FPS sorunlarını yaşayarak bir ezberleme dönemi, taktik savaş deneyimi, işte içerisindeki bütün bölgenin hakimiyet konusunu elde etme gereği duyduk yeniden. Çünkü haritanın değişmesi bir sürü şeyin tekrardan oluşması anlamına geliyor. Slotların tekrardan ezberlenmesi, PvP deneyiminin nerelerde daha uygun olacağını, hangi klasların nerede üstün olacağını, bunların hepsini tekrardan gözden geçirmemize sebep oldu. Ve hala da insanlar bazı konulardaki maddelerde bahsedeceğim birazdan tereddütte.
Bazı klaslara çok büyük avantajlar, bazılarına ise hiçbir şekilde şans tanımadığını gösterir, deliller sunduğunu söylüyor. Hepsini biliyorum dostlar. Bu süreçte PvP'ye de zaman ayırdım ki zaman zaman Discord'da bazı dostlarımızla bunları eleştirdik de bazı klanlarla PvP atıp sağ olsunlar onlar da aynı şekilde fikirlerini söylediler. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. Yani FPS hataları gerçek manada oyunun temel sorunu şu an. Yıllardır biz bu oyunda FPS, FPS, FPS diye diye kendimizi paramparça ettik ve hala diyoruz. Yeni haritayla beraber bu sorun nasıl aşılacak onu da bilmiyorum ama yani Sunrise'ın da yazdığına göre Discord'da analizlerimizi yapıyoruz. En kötü senaryoda tekrardan gözden geçirip eski haritanın gelmesi söz konusu olabilir diye bir durum söylendi. Burada da şu soru işareti var kafamda. Bu haritayı yapan dostlarımız bunca emeğini ne için yaptılar? 65 map için ayrılabilir miydi burası diye düşünmeden edemiyorum sevgili dostlar. Yani FPS konusu bu konuda en büyük özellik diyebiliriz, öne çıkacak. Sonrasındaki anlık FPS düşüşleri falan var işte. Özellikle mouse'u çevirirken PvE ve PvP zamanlarında ki biliyorsunuz, yayınlarımda da görüyorsunuz. Mouse'u aniden çevirdiğinizde veya arkanızı kontrol ettiğinizde, önünüzü kontrol ettiğinizde FPS bir anda 100'lerden 110'lardan 35-40'lara düşüp geri yükseliyor. Ki bunda da yine PvP deneyiminde skill'lerin uygulanması konusunda sıkıntılar yaşanıyor. Atıyorum bir heal alırken arkaya öne döndüğünüzde bir anlık kesinti olduğunda konuya hakim olamıyorsunuz veya tam tersi Asas'ta da aynı şekilde FPS drop yediğinizde kombonuzu yaparken bir anda takılması sizin skill'leri takip etmenizi engelliyor. Yani bu Mage'de de aynıdır, diğer klaslarda da aynıdır, Archer'da da aynıdır. FPS takılması yani FPS spike dediğimiz anlık FPS düşüşleri yine bu haritada da bolca mevcut ki zaten çok fazla structure yapı olduğu için, fazlasıyla detay olduğu için DLSS ile kullansanız, normalde kullansanız, low ayarlarda da kullansanız, Epic'te de kullansanız aynı sorunlar baş gösteriyor ki bütün ayarları baştan sona test ettim. Bazı noktalardaki yine deneyimlerimi de size söyleyeceğim. Görünmez engeller ve blok nesneler çok büyük bir sorun. Atıyorum işte bazı nesnelerin çevresinin dışındaki noktalarda bile varmış gibi görünmesi. Hani gezdiğim noktalarda şu an ekranda belki görüyor olursunuz. Bazı yerlerde içeriye düşme, bazı yerlerde işte binanın veya kayanın, tepenin dışındaki noktalara bile saçılmış gibi yaklaşamamanız söz konusu. Aradaki mesafeyi, boşluğu görüyorsunuz ve burada hiçbir şey yokken niye takılıyoruz diyorsunuz. Veya yolda yürürken önünüzde bir kaya varmış gibi karakterin takılı kalması. PvP deneyiminde bütün noktaları tespit etmeye çalıştım. Hepsini size bu video içerisinde belki de görsel olarak göstereceğim. Şu anda belki izliyorsunuzdur. Onun dışında yine aşırı taş ve engel platformunun olması. İşte atıyorum bir binanın yıkılıp yolun ortasında düşmesi sonucu nesnelerin bir hendek oluşturması veya platform oluşturması. Burada tabii ki de olması gereken şey doğaya canlılık katmak adına veya işte bir antik bölgeymiş gibi, adaymış gibi görünmesine evet güzel destek sağlamış. Çeşitlilik açısından çok çok iyi olmuş, güzel. Fakat bir eksi yönü var. Çok büyük bir PvP deneyimi olduğu esnada ya da işte kalabalık saatlerde bu noktalar can sıkıcı olabiliyor.
Bazı klaslar arkasına sürekli pusarak veya işte tam tersi menzilli bazı klasların, örneğin Archer'ların özelliklerini kullanmaya çalışırken engellere takılması, oku attıktan sonra manasının gitmesi fakat okun yerine ulaşmadan engele takılması, bunlar çok büyük sorunlar. Aynı şekilde DB atarken bir priest'in alan skillini attığında kayanın üstünden geçirmeye çalıştığında yayılmasını engelleyerek vurması, bu sorunları baş olarak gösterebiliriz. Tabi bunlar düzeltilebilir mi? Kesinlikle düzeltilebilir. Çünkü Unreal Engine bu konuda üstün bir yazılım, oyun yazılımı yapılabilir. Oyun motoru olarak bu tercih edilmişse bir suç değil tabii ki de ama kesin surette söylüyorum, güzel bir deneyim gerektiriyor. Çünkü nokta atışı yapılması gerekiyor bu düzenlemelerin. Hataların devam etmesi sürecinde geriye dönülmez bir hal alabilir. Aynı zamanda değiştirildiğinden hemen sonra böyle bir şey göstermesi büyük bir problem. Bunu da göz önüne almak gerekiyor. PvE tarafında yine bazı sorunlar var. Slotların birbirine çok yakın ve çok uzak olması. Bazı slotlar dip dibe ve o kadar hızlı gidip geliniyor ki gerçek manada şu anki farm oranına baktığınızda bir önceki haritadaki farm oranıyla %40 %50 farklılık gösteren gold ve çöp drop oranı var. Çünkü zikzak şeklinde iki slotu bitirdiğiniz halde üçüncü bir slota yönelebiliyorsunuz. Ayrı bir slota, sallıyorum tamamen işte. X yaratığını kestiniz iki slot. Üçüncü slota gittiğinizde Y yaratıklarının olduğu yere gittiğinizde 3 mob kestikten sonra diğer slot anca doluyor. Ve bu da yine bir sorun. Tabii ki de sorun. Bunu söylemekten çekinmeyeceğim. Aynı zamanda tam tersi de var. Atıyorum yine sallıyorum. X slotunu dönmeye çalışıyorsunuz. Çift slot yapmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki de bu büyük bir gereksinim veya sorun değil benim gözümde ama yine de bunlar da ekonomiye etki eden, doğaya etki eden şeyler. Direkt bir tarafa gidip hemen kısa mesafe içerisinde döndüğün gibi yine aynı şekilde iki slot arasındaki mesafenin çok uzak olması da bir dezavantaj olabiliyor. Bunların da ayarlanması gerekiyor. Ben dip dibe olsun veya çok uzak olsun tabii ki de demiyorum. Çünkü harita çok büyük ve mobların yayılması gerekiyor. Belli başlı yerlere gittikten sonra hiçbir yerde mobun olmaması oyunu ölü olarak gösteriyor. Böyle bakıyorsunuz dümdüz bir arazi, hiçbir şey yok. Bir tane sarı monument konmuş mesela. Etrafı bomboş arazi. Orada PvP'de dönmüyor. Sıcak bir savaş dönemi de yok. Sadece boşluk ve dümdüz ilerliyorsunuz ova gibi. Böyle bir şeyin olması tabii ki de hoş değil. Benim gözümde olması gereken her yerin canlı bir şekilde bir biyoma sahip olması. Tabii ki de moblar drop atsın, her yerden gold aksın demiyorum. Ama en azından farm yapan dostlarımızın da PvE tarafıyla ilgilenen dostlarımızın da nasıl ki PvP'yi eleştiriyorsak o konuda da bir düzenleme getirilmesi gerekiyor. Mobların kesinlikle ya çeşitlendirilmesi ya da ileriki seviyede bir yayılım yapılması gerekiyor. Burada şu soru işareti de var tabii ki de. Bu map'teki boşluk hissiyatını dolduracaklar mı? O da önemli. Atıyorum şimdi ortam onun etrafına moblar yerleştirildi, bosslar yerleştirildi. Acaba o boşluklarda da anlık eventlar olacak mı? Ki ben şöyle bir öneride bulunuyorum her zaman yayınlarımda. Yine de söyleyeyim burada. Ben her slotta veya işte her bölgede mini bossların olması gerektiğini düşünüyorum. İşte mesela sallıyorum Diviner'ın Elder Diviner gibi bir belli süreyle random olarak çıkacağı mini boss olması belki oyunda birazcık daha heyecan yaratacaktır. Bunların da dropları yine nadir olarak Ancient takılar, içerisinde skill book veya işte upgrade SC'ler, Ufak tefek ödüllendirici eşyaların olması oyunculara hem farklılık katacaktır hem de tek düze bir oyun deneyiminden kurtaracaktır diye düşünüyorum. Gathering malzemelerindeki sorunlar hala var mı? Buna tam olarak bakmadım. Bunu yorumlarda siz yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bu ciddi manada artık bitirilmesi gereken bir sorun. Yer altında çıkanlar, ağaç üstünde çıkanlar, nasıl ki şu an işte Archdemon ta gökyüzünün çok uzağında bir tane duruyor orada, hiç kimse de farkında değil. Z'ye basınca geliyor fakat göremiyorsunuz. Aynı şekilde yer altında çıkan malzemeler de hala varsa bu haritanın da yapılma amaçlarından bir tanesi yerine getirilmemiş anlamına geliyor. Bunu da test etmek lazım. Sizler gördünüz mü bilmiyorum. Ben bir tane yakaladım galiba. Arkeolojiyle alakalı görüyorum fakat toplayamıyordum. Hani uzak diyordu ama dibimdeydi, hareket ettirmiyordu. Belki de o bir tanedir. Onun gibi birkaç tane daha vardır. Bunu da Gathering yapan dostlarımız yorum kısmında yazarsa çok mutlu olurum. Yine aynı zamanda belli klasların çok çok öne geçecek şekilde ve belli klasların da çok çok geriye düşecek şekilde bir map yapısı olduğunu söylemekte fayda var. Tabii ki de bu negatif bir şey mi, pozitif bir şey mi ben bilmem. Bunu oyuncular olarak genel kanı neyse onu değerlendirmemiz gerekiyor. Fakat anladığım kadarıyla Archer dostlarımızın çok şikayet ettiği Mage, ya şikayet ettiği konu şu, hiçbir şekilde vuramıyoruz manasında. Mage dostlarımızın da pusu atacak yeterli seviyede yer bulamadıklarından dolayı şikayet ettiğini duydum. Özellikle işte sıcak savaşın döndüğü yerlerde yeterince engelin, yeterince bloğun olmadığını söylediklerini düşünüyorlar. Yani hissediyorlarmış. Ben baktım, bizim Lunaskar tarafından bayırı çıktığımızda sağlı sollu iki tane yapının arasında gayet bug'lı bölgelere girip alanlar atılıyor. Hemen arkasında iki tane taşlı bölge var, ağaç kenarı var. İçeri tarafa baktığınızda iki tane blok diğer tarafta var. Yani şu an kafadan 8-9 noktayı zaten ben gördüm. Acaba Pool Day haritası gibi Counter'daki böyle her yeri kapalı şekilde isteyip home tuşuna basıp klavyeden tepeden izleyerek mi vurmak istiyorlar? Yani bu da mesela bir mage'ler için muazzam savaş deneyimi sunacak bir harita. Daha ne kadar pusu noktası olabilir? Yani ben anlayamadım. Bunların az olduğunu söyleyen dostlarımız da yorum kısmında yazarsa mesela nerelere daha fazla eklenebilir, en azından yönetimde görmüş olur belki bir ihtimal. Ben mage'lerin pusu atabileceği noktanın fazlasıyla çok olduğunu düşünüyorum ki zaten vurdukları hasara da kıyasla görünmeden vurdukları için iç içe iki mage partinin girdiği anda hiçbir şekilde savunmanızın olmadığı bir haritada daha fazla nereye pusu atılabilir? Yani bilmiyorum. Yorum kısmında yazarsınız ama Archer'ların şikayet ettiği nokta çok fazla structure, yani yapı olduğundan dolayı skill'lerin mana harcamasına rağmen vurmaması. Mage'lerin şikayetçi olduğu konuysa yeterince pusu noktasının olmadığından dolayı, ki bunu eski Death Valley haritasından örnek verecek olursak monoların etrafındaki küçük çıkıntılar, balkon tarafları dediğimiz yerlerin alt kısımları onlar için çok uygunmuş ve burada öyle çok bölge olmadığından dolayı yetersiz olduğunu düşünüyorlar. Bence değil. Tabii ki de bu bilmiyorum hangi mage ekipler bu konuda şikayetçi, onu da bilmiyorum. Hedefte gösterilmek istemiyorum açıkçası. Burada her şeyi konuşuyorsak yani bunu da söylemek zorundayım. Baştan aşağı saydım 8 madde her ne kadar herkesi ilgilendiriyorsa bu da herkesi ilgilendiriyor. Burada bir kutuplaşma değil de yetersiz olan noktaları yazarsanız en azından yönetim de görmüş olur. Belki dediğiniz gibi hiçbir yerden pusu atamıyordur mage'ler veya işte görünmez olup bir anda patlayamıyordur.
Ki ben düşünmüyorum ama varsa da öyle bir şey yorumlarda yazarsanız en azından mage'ler olarak kanka şöyle bir şey demişsin ama burada böyle bir sıkıntı var. Tabii ki de yorum kısmı sizin için de açık. Seviyeli şekilde eleştirilere de açığız. İçinde şöyle bir hissiyat da var haritanın. Düşülen yerler çok fazla ve gizlenilebilen mekanlar çok fazla. Bu ne demek? Bir Death Valley haritası, Death Valley haritası diyorum. Deathlord noktasını düşünün. İçerisindeki kayalıkların bir sürü yerinde içeriye girip gizlenme noktası var. Ki bu gizlenme noktalarında bir sorun var mı? Tabii ki de yok ama şöyle düşünün. Bir farmer'ın mage karakterini oraya sokup orada saatlerce bekletip öldürülmeden direkt olarak sürekli slota yaratıkların yanına kendini çekmesi. Aynı zamanda bir farm deneyimi olarak da PvP deneyimi olarak da yol üzerinde giderken bir anda bilmediğiniz bir yere düşüp orada kalabiliyorsunuz. Town atmadan çıkamıyorsunuz. Bunlar da aynı şekilde PvP deneyimini etkileyen şeyler. Ki bazı noktalarda engeller görünmese de var ve oralara koşarken adamdan kaçtığınız esnada oraya takılıyorsunuz ve hiçbir şekilde tepki veremiyorsunuz. Bu da bir harita sorunu olarak görünüyor benim gözümde. Başka maddeler neler vardı? Görsel olarak tek düze bir renk paletinden bahsetmiştik yayında, onu da söyleyeyim. Şu an karakterimin mesela üstünü çıkardığımda şöyle göstereyim. Haritada gizlenme oranı çok çok yüksek ve gizlenme oranından kastım bu iyi bir şey değil. Şöyle çıkardığınızda renk paletine baktığınızda karakteriniz zeminle hemzemin oluyor. Direkt böyle uzaklaştırdığınızda her şeyiyle birebir sanki buranın bir parçasıymış gibi karakteriniz görünmüyor. Bunu hep söylüyorum. Zamanında yine söylemiştim. Bir renk paletinin belirlenip şu karakterin etrafında bir karakter line olması, çizgi olması, üzerinize gelen karakterlerin de aynı şekilde renklerini belirtecek bir renk paleti olması çok güzel olacaktır. Ben yolda ilerlerken karakterimin yok olduğunu görebiliyorum. Aynı şekilde rakipler gelirken de PK esnasında da bu bir ova üzerinde koşarken Lunaskarların haritada yok olduğunu görüyorum ki bunu siz de yaşıyorsunuzdur. Aynı şekilde mouse da öyle oluyor. Renkleri çünkü birbirine çok yakın. Örnek isim olarak örnek vermeyeceğim ama bir sürü oyun gördüm ve bunların içerisinde PvP deneyiminin iyi olduklarının hep ön plana çıktığı nokta şuydu. Renk paletinin karakterlerin rengiyle doğadaki rengin farklı olması muazzam bir artı point sağlıyor. Çünkü gerçek manada seçilebilirliği artırıyor. Buradaki yaş limitine bakıyorum, 25 yaş üzeri insanlarız ve renk konusunda gerçekten evet reflekslerimiz muazzam şekilde çalışmıyor ve algı konusunda da gecikmeli <laughs> olarak algılıyoruz maalesef. Bu yüzden kesin surette renk paletinin karakterlerle zemin arasında bir fark oluşturması gerektiğini düşünüyorum. Nasıl yapılır? Şöyle olabilir. Karakterler daha pastel, doğa daha solgun veya tam tersi doğa daha solgun, karakterler daha pastel olabilir. Aynısını mı söyledim lan? <laughs> Aynısını söyledim herhalde. Yani tam tersi de olabilir. Anladınız siz beni. PvP deneyimi esnasında oyunun çok dar bir alanda döndüğü hissiyatını çoğunuz yaşıyorsunuz zaten. Ben de aynı şekilde bir ortamın etrafının dışında PvP deneyimi neredeyse hiç yok ki zaten olması da çok normal değil. Diğer türlü de olunca insanlar şey diyor, kardeşim slotlar niye geziliyor? Herkes slot geziyor falan. Evet, belki diğer noktalara, kör noktalara, ölü noktalara da bir şeyler koyulursa etkinlikler falan, oralara daha fazla aktif bir PvP deneyimi sunulabilir.
Dediğim gibi biraz önce bölge bossları mesela koyularak oralara da insanların gitmesi sağlanabilir. Belki dış noktaları canlandıracak başka şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Sizin bu konuda fikriniz varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Diğer ölü noktaların canlandırılması için neler yapılabilir? Bunları da yine sizden duymak isterim. Yine mobların yapı içinde sıkışması konusu en önemli sorunlardan bir tanesi PvE alanında. Tabii ki de bu Death Valley haritası genel itibariyle PvE için önemsenmese, görülmese de yine bu da bir gerçek. Oyundaki farmer sayısı %60'ın belki de 70'in üzerinde. Çünkü PK atan herkes akşamları sakinlediğinde veya farm saatleri geldiğinde farm'a da çıkıyor. Farm atan çoğu insan PK konusunda çok umursamıyor, görevleri falan yapmıyor ama yine her PK atan dostumuzun bir de farm attığı evren oluyor her gün. Bunu da düşünürsek %60 %70'in üzerinde bir farmer oranı var ve bu oranın olduğu evrende haritanın çoğu yerinde moblar sıkışmışken farm atılabilir yer sayısı azalıyor ve slot KS'leri çoğalıyor. Tabii ki de bu ekonomi olarak ve oyunun evreni olarak güzel bir şey. Fakat bir yerden sonra oyuncu deneyimini düşürdüğü için yine Death Valley'in yeni gelmesine rağmen göz önünde bulundurulması gereken durumların dışında kaldığını gösteriyor. Bu da bir not olarak geçiyor. Ben şu ana kadar bahsetmek istediğim her şeyden bahsettim. Sizin harita hakkındaki fikirleriniz neler? Bunları çok merak ediyorum. Özellikle klaslar arası çatışma yaşanacağını düşünüyorum bu videonun altında. Tabii ki de mage'lere bir düşmanlık veya archer'lara bir dostluk, ayrıcalık veya diğer klaslara aynı şekilde yapılması gerektiğini düşünmüyorum. Benim amacım bütün klasların özellikle taktik savaş konusunda dengeli olması. Hadi evet, skill'leri geçtik. Klasların ayrıcalıklarını geçtik ama en azından haritanın belli başlı klasları savunması birazcık daha insanın moralini bozabiliyor. Bu yüzden ne mage'ler, ne archer'lar, ne diğer klaslar üstün olacak şekilde değil de herkesin savaş deneyimini ortak şekilde canlandırabileceği bir haritanın olması gerekiyor ve bu şekilde düzeltilmesi gerekiyor. Belli bir klas sürekli isyan edip burayı istiyoruz, bu olması gerekiyor, bu eksik dedi diye yapılırsa o zaman diğer klaslar da bir şeyler talep edeceklerdir ve haritayı yapboz gibi birbirinden paramparça edip herkesin istediği şekilde belli noktalarda oynamaya mecbur kılacak şeyler haline getirmemek gerekiyor. Benim fikirlerim bu. Umarım siz de yeni haritayı bu şekilde değerlendiriyorsunuzdur. Çünkü gerçek manada sizlerin de söylediği şeyleri ekledim videolara. Hani bu videoda da öyle oldu. Bu klas ayrıcalıklarının, haritadaki FPS veya optimizasyon sorunlarının giderilmesi herhalde bize çok daha iyi bir deneyim sunacaktır. Ki zaten bir patch geldi. Ufak tefek bir FPS düzenlemesi oldu ama bu yeterli mi? Asla değil. Biz istiyoruz ki PvP esnasında en azından 60 FPS'in altına düşmesin ki biz ne yaptığımızı bilelim. Kör dövüşü olmasın. Güzel bir deneyim yaşayalım. Ki zaten patch yeni geldi. 9.4 ile beraber belki 9.5 gelecek. Ondan sonra çok daha güzel bir deneyim olacak. Ben buradan yönetime sadece alması gereken aksiyonları biraz daha hızlı almaları gerektiğini söylüyorum. Çünkü yaklaşık 2 haftaya mı girdik artık patch geleli? Moblar hala sıkışmış durumda. Bazı noktalardaki kör bölgeler videonun içerisinde görmüşsünüzdür. Hala giderilmemiş durumda. Evet, belki çalışıldı, nihayete erdirildi. Başka patch notlarını bekliyorlar ama artık zaman yavaş yavaş geçiyor. Discord genel sohbete bakıyoruz. Sürekli insanlar isyan halinde. Ya kardeşim mage'ler şöyle, ya kardeşim archer'lar böyle. Hem onları mental olarak yoruyor hem de oyuncular birazcık artık eski haritaya mı geçsek gibisinden kafaya girmeye başladı. Bunun kesin surette düzeltilmesi gerekiyor. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Yeni harita hakkındaki görüşleriniz neler? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki video çok daha güzel bir video olacak. Bu üçlü video serisi çok güzel olacak. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın dostlar. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.